Arkadaşlar bakalım ASEL Duru uyanmış mı? Anneciğim günaydın. Ne yapıyorsun sabah sabah böyle?
Anne,
Aa, bebekleri de toplamışsın.
ne yapayım ki? Bak bebeklerimi de getirdim. Çirkin olmayalım. Ben de böyle tokalar takacağım bebeklerime.
Ya sen önce uyku tulumunu çıkartsaydın ya. Bütün bebekleri buraya toplamış arkadaşlar. Sen bebeklerine tokalar mı takıyorsun?
Evet.
E neden?
İşte çirkin olmayalım anne ya.
Ya siz çok güzelsiniz. Çirkin olur musunuz hiç?
Hayır. Çirkiniz.
Aa, çirkiniz diyor.
Bak saçıma başıma.
Hadi tokaları tak bakalım o zaman. Önce kendine tak bakalım.
Ya.
Bak bebeklerine takıyor önce. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bizim gene toka çekmecemizin haline bakar mısınız? Anneciğim gene çok karışmış burası.
Birazdan toplarız.
Emin miyiz?
Eminiz, eminiz.
Allah Allah, Cicio Bella'ya bakın. Cicio Bella normalde böyle mutlu olmaz. Cicio Bella mutlusun bakıyorum da. Allah'ım ya, şunun güzelliğine bak. Toka takılsın diye bekliyor resmen. Ece'den başladın galiba.
Evet.
Tulumunu bile çıkartmamış arkadaşlar. Şunun tatlılığına bakın. E hadi, aa yüzük de mi taktın sen?
Kimin tatlılığı? Evet.
Senin tatlılığına tabii ki. Kimin tatlılığına olacak? Gel bakalım hangi tokalardan takacağız?
Ay takamıyorum.
Ben de sana yardım edeyim madem.
Takamıyorum.
Takamadın mı?
Takamadım.
Bakayım, ver bana takayım, hadi gel. Gel takayım gel. Arkadaşlar takamadım diyor. Ece'mizin güzelliğine bakar mısınız? Böyle pembe bir Ece gibi çok güzel bir toka seçmiş ASEL Duru. Heh, takalım. Ama ben en çok Cicio Bella'yı gerçekten merak ediyorum. Duru çok tatlı oluyor toka takınca ya.
Evet.
Çok yakıştı. Bakayım. Ama anneciğim biraz üstüne uyumlu mu taksan acaba? Bakar mısınız? Saçları var ya ipek gibi arkadaşlar. Yumuşacık. Heh, oraya mı taktın? Hiç uyumlu değil ama arkadaşlar, değil mi? Üstüne uymadı bence. Bak bu çok tatlı oldu. Bir şey diyeceğim.
Ya.
Bunları büyük bebeklerimize takalım. Cicio Bella'nın saçları çok kısa ya. Böyle küçük tokaları da Cicio Bella'ya takalım.
Evet, benim bebeklerim şeyle.
Evet, senin bebeklik tokaları.
Anne bak.
Evet bak takabilirsin mesela onu.
Koyabilir miyim?
Değil mi arkadaşlar? Buradan tak anneciğim. Dur Cicio Bella'yı sana döndüreyim. Bunu çıkar şimdi. Zaten tutmamış tam. Heh, böyle. Buradan tak. Ya çok tatlısın.
Nerede kız?
Maviş gözlü Cicio.
Nerede kız?
Düştü mü? Aa, Cicio Bella'nın yanına düşmüş. Hı, buradan tak anneciğim.
<laughs> Duru'nun da parmakları çalışıyor böylelikle. Evet. Cici çok tatlı oldun. Başka takacak mısın Cico'ya?
Evet.
Ay o biraz büyük ama. Ya da bunu çıkartıp onu takabiliriz direkt.
Yok.
Arkadaşlara soralım mı?
Olur. Aa, bunu çıkartalım.
Aa, sormuyor arkadaşlar.
Bunu çıkartalım.
Direkt değiştirmek istiyor. Peki tamam hadi.
Bunu çıkartalım.
Bunu çıkartıyor musun?
Evet.
Tamam bunu çıkartalım.
Çünkü bu benim bebekliğim şeyi.
Şöyle. Dur ben de buradan saçlarını tutayım sana. Öyle değil anneciğim böyle. Heh. Tak bakalım. Takamadın mı? Evet. Ya çok güzelsin. Dur güzel oldu.
Evet.
Yeterli bence değil mi?
Yok, bir tane değil.
Kız dolduracaksın çocuğun saçlarını gene.
Bunlara bak.
Ama daha bir sürü bebeğimiz var.
Çilek.
Onlara da takacağız.
Çilekliği de takalım.
Arkadaşlar normalde bebeklerini buraya getiriyor. Bir sürü tokalar takıyor, bandanalar takıyor, glitterlarla makyajlar yapıyor. Ece'yi görseniz Ece akşama kadar makyaj yaptırıyor kendisine. Onu da mı takacaksın?
Avokado.
Duru sen de takacaksın tamam mı?
Avokado. Avokado.
Dur o ucu yamulmuş biraz. Onun ucunu düzeltelim. Heh, şöyle. Şimdi tak bakalım.
Avokado.
Avokadolu toka evet. Ya Cicio Bella. Arkadaşlar Cicio Bella erkek bebek.
Anne bundan. Anne bundan.
Bakar mısınız?
Hayır, kız bebek.
Ama üstü mavi. Biz bence bunun üstünü değiştirelim.
Yok kız. Yok kız bu.
Evet dur bak beni dinle.
Kız.
Bunun üstünü değiştirelim. Saçlarına tokalar takalım. Bu kız bebek olsun. Olur mu?
O anne bundan Eslina'da vardı, hatırladım.
Evet arkadaşında da olabilir. Şimdi ne yapalım? Cicio Bella'yı kenara alalım bakalım. Cicio Bella sana bu kadar yeter.
Tamam ben
Dur göstereyim şöyle. Bakın arkadaşlar Duru böyle tokalar taktı Cicio Bella'nın ipek saçlarına. Heh.
böyle.
Gel bakalım dur böyle.
Sıradan başlıyorum ben.
Bebek arabası. O daha oturamıyor arkadaşlar bebek olduğu için.
Sıradan başlıyorum.
Öyküyü alalım. Hadi gel.
Sıradan başlıyorum çünkü.
Ay ben de çok seviyorum bebekleri süslemeyi biliyor musunuz?
Sıradan. Sıradan.
Öykü senin bu üstünün başın hali ne? Ay gıdıklanıyorum. Acıktın mı? Çok haklısın. Biz de daha kahvaltı yapmadık biliyor musun?
Hayır. Çatlama patlı diyor.
Gıdıklanıyormuş.
Hayır, çatlama patlı diyor.
Çok ayıp. Hiç denir mi öyle? Hı, ne takacaksın? Anneciğim sen tokaları niye ters taraftan takıyorsun? Tokalar bak böyle takılır. Ben sana göstereyim. Aa, Öykü düştü.
<laughs>
Öykü de oturmayı yeni öğrendi galiba. Tokalar bak bu taraftan böyle takılır. Heh, diğerini de sen tak bakalım. Bakın arkadaşlar diğer tarafına ne takacak bakalım Duru. Ne takacaksın?
Kalp.
Kalp mi takacaksın?
Yok yok.
Bu tokanın eşi vardı anneciğim.
Ay çık takacağım.
Eşini taksaydı.
Ay yok ki.
Var anneciğim senin bütün tokaların çift.
Yok.
Ay arkadaşlar bu
Kelebek takacağım, kelebek. Kelebek takacağım.
çekmecede ne bulabilirsin ki?
Kelebek takacağım.
Tamam tak istediğini tak. Allah Allah tak hadi. Heh.
Hep farklı farklı taktın çocuklara. Sanki eşleri yok gibi. Bütün tokalarımızın eşleri var halbuki. Tamam mı Öykü? Değil mi daha?
Karpuz.
Karpuz. Tak bakalım karpuzu da.
Diğer.
Bu nasıl saç modeli arkadaşlar ya?
Ay.
Duruca bir saç modeli bu. Bakalım daha nasıl çeşit tokalar çıkartacak Duru. Arkadaşlar bu videomuzu sonuna kadar izleyin, tamam mı?
Bitene kadar yani.
Evet, bitene kadar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bitti. Bakın.
Hadi bakalım Zeynep'te sıra. <laughs> Teşekkür ederim Duru. Çok güzel oldu saçlarım.
Zeynep.
Zeynep, Zeynep hoş geldin.
Zeynep kız.
Senin zaten bandanan varmış saçında. Çıkartacak mıyız bandanayı?
Çarpacağız.
Çıkartacakmışız arkadaşlar.
Çünkü burada
Onu mu takacağız? Ay. Dur bunu çıkartalım.
biz de çok hasta olduk arkadaşlar. Üzgünüm.
Evet arkadaşlar, biz de hasta oluyoruz sürekli. Okul başladı başlayalı sürekli hasta oluyor ASEL Duru. Evet, çilekli. Üstün uğur böcekliymiş ama senin. Ama kırmızı toka uydu sana.
Evet.
Başka ne takacaksın anneciğim?
Ben takacağım.
Aa, bir çilek daha geliyor.
Ama bu düşen olmuyor.
Wow. Bak olur olur. Onu da böyle tak.
Aa, buraya takalım.
Ha, oraya mı takacaksın? Tamam, tak bakalım. Çok mantıklı bir şey.
Elini sıkısın.
Hı.
Elini sıkısın.
Hadi tak bakalım. İyice takman gerekiyor.
Dur şunu çarpalım.
Hı? Onu çıkartıyor musun?
Evet. Sonra takalım.
Onu ben takayım mı sıkı sıkı?
Evet.
Dur, arkadaşlar hemen takayım, göstereyim size. Evet, taktık arkadaşlar. Bu tarafa tak istersen anneciğim onu. Şöyle bu taraf boş kaldı biraz. Oraya mı taktın?
Şimdi
Arkadaşlar tam çilek kız oldu bu kız ya. Bu taraf boş kaldı ama.
durum bu. En sevdiğim aç.
Onu mu takıyorsun? Bizim çilekli başka tokalarımız vardı. Onlardan taksaydın keşke. Ya arkadaşlar bütün bebeklerimizin saçlarını resmen çılgın saçlar yapıyoruz.
Dın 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 dın.
Dur öyle gözükmüyor. Ben böyle göstereyim direkt. Bakar mısınız? Bütün hepsini toka saçına çevirdik. Artık saç değil, toka oldu kafaları.
Gel
Evet Ece, ilk önce senden başlamıştı Duruş ama gel bakalım güzel Ece, otur bakalım şöyle. Evet Duruş'um, neler takacaksın Ece'ye? Ece'nin de saçlarını şöyle bir göstereyim.
Ece. Bana takın. Takın.
Pembe mi takıyorsun? Ama taktığın tokaları bize bir göster anneciğim.
Çünkü üstüne oynuyor.
Arkadaşlar bunları takacakmış Duru. Tam da üstüne uyuyor gerçekten. Tak bakalım Duruş. Heh, tak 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 tak. Bunu da ben takayım mı?
Hayır ben.
İyi peki, tak bakalım.
Ana.
Ay Duru, ellerin çok kibar.
Ana. Ya anne.
Anneciğim sen taktın ya onu ilk başta videoya başlarken. Vallahi arkadaşların gördü. Hatırlıyorum ben.
İstemiyorum.
Tamam, değiştirebilirsin.
Hı. Ay Hülya çekiştirme saçımı. Duru daha güzel yapıyor. Aa tamam da tokanı çıkarmaya çalışıyorum hayatım. Duru'nun elleri çok naif. Bak hiç acıtmıyor canımı. Aa aşk olsun Ece. Heh, al bakalım bunu da buraya. Evet daha takacak mısın Ece'ye?
Çakacağım.
Hadi tak bakalım. Ne takacaksın başka? Pembe ama taktıklarını bize göster. Görelim neler takıyorsun. Bakalım gene mi çilek? Arkadaşlar Duru'nun tokaları genelde çilekli herhalde. Hiç fark etmemiştim bu zamana kadar. Tamam. Hoppa onu da taktık.
Hiç acıtmıyorum değil mi Ece?
Hayır hiç acıtmıyorsun. Ay ayakkabım çıkıyor ya Duru. Ayakkabım çıktı.
Ay. Tamam.
Başka ne getirdin? Onun eşini mi getirdin? E biraz önce çıkarttığın toka işte o. E biraz önce onu çıkarttın ya kafasından. Arkadaşlar Duru'nun ne yaptığı belli değil gerçekten.
Bitti.
Bitti mi? Ay çok güzel oldum. Çok güzel oldum.
Hiç acıtmadım değil mi?
Hiç acıtmadın, teşekkür ederim.
Hülya tuttu değil mi canını?
Arkadaşlar siz beğendiniz mi saçımı?
Hülya tuttu değil mi?
Evet Hülya birazcık acıttı. <laughs> Sen var ya sen çok fenasın. Al Duru hadi Ece'yi, Ela'yı getirelim. Evet Eloş'um, tatlı Eloş'um.
Ya ben de
Ay ay tamam tamam. Ay. Tamam tamam ellemedim Eloş'unu.
ben açacağım.
Duru getirecekmiş. Ece ayakta da durabilir anneciğim.
Ben
Oturacak mısın? Tamam otursun peki. Ayakta niye durayım ya? Yorulurum ayakta. Allah Allah. Aa sen bugün ters tarafından kalktın galiba hanımefendi. Ama ayakta kalksın diyorsun. Ay nereden bileyim ben Ece? Tamam tamam bir şey demedim. Anneciğim Ece'nin cevaplarına bak ya.
evet bence.
Ela'yı şöyle koyalım ki görelim. Heh.
Dur.
Evet Eloş'umuz obur arkadaşlar. Biraz taşımakta güçlük çekiyoruz. Çok seviyor yemek yemeyi. Ne yapıyorsun anneciğim öyle?
Ay taşımıyor.
Çocuğun kollarını niye sıvıyorsun? Bırak dursun.
Çünkü eli düşüksün diye.
Hı. Tamam boş ver elini.
Arkadaşlar bakın Ela tırnaklarını yedi.
Tırnaklarını mı yedi?
Evet.
Hayır biz onu artık ojeler sürüyoruz arkadaşlar. Tırnaklarını yemeyecek. Hatta güzel güzel ojeler sürebiliriz, tamam mı?
Ama tırnaklarını yiyor. Evet tırnaklarımı yedim.
Ama bir daha yemek yok, tamam mı?
Yiyeceğim.
Karnında kurtçuklar olur.
Olsun bir şey olmaz.
Hayır Duru'cum öyle olmaz. Hadi bakalım ne takıyoruz?
Evet.
Aa, gel gel küçük tokalarla dolduralım Ela'nın saçlarını.
Evet.
Arkadaşlar bakın dur gösterelim önce anneciğim.
Dur, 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 dur.
Burada bir sürü minik minik tokalar var.
Kelebekler.
Kelebekleri mi takacaksın?
Evet.
İyi tamam.
Aa bunlar uçuyor, uçuyor bunlar.
Uçuyor mu?
Evet.
Tamam hadi Ela'ya tak. En sonunda ben Duru'ya tokalar takacağım arkadaşlar.
Gerçek, gerçek, gerçek kelebekler.
Bakalım Duru'nun saçı nasıl olacak? Hadi tak bakalım.
Gerçek kelebekler bunlar.
Şu bandanayı çıkaralım.
Gerçek kelebek.
Ay, kelebekte tokalar taktı. Bir tane de oraya.
Ay.
Dur, bir şey olmaz. Tak bakalım, tak tak tak.
Ay. Hiç tutmuyorum değil mi Ela?
Hayır Duru, acımıyor.
Ben yıldızlı takalım mı?
Ay, çok güzel olacağım değil mi arkadaşlar? Duru, bu yıldızların hepsini ben senin kafana mı taksam acaba? Ay yok, Ela'ya takıyor arkadaşlar. Bu yıldız tokalar çok gündem oldu değil mi? Eminim hepinizde vardır. Hepiniz severek takıyorsunuzdur. Duru, ben de bir tane takayım mı? Ya da ben böyle açayım sana vereyim.
Tak bana. Tak. Tak bana.
Sana mı takayım?
Buraya tak.
Tamam dur. Buraya tak dedi arkadaşlar. Tulumuna da uyuyor. Saçındaki tokaya da uyuyor Duru'nun. Heh, taktım. Ela'yla takım olacak Duru. Ha. Al bakalım bunu da. Mavi takıyor şimdi Duru. Dur anneciğim, takmadın şu anda. Saç yok burada. Bunu böyle takman gerekiyor. Heh, şimdi yap bakalım. Ela çok güzel olacak saçlarım. Bastır anneciğim orada. Heh, bastır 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 bastır. Kapatamadın mı? Oy, Ela düşüyor.
Acımadı.
Dur bakalım. Ela'yı sen tut, ben de takayım. Niye bu sert mi takılıyor acaba biraz? Şöyle yapalım hemen. Bakın bakın bakın, hemen takacağım. Evet, taktık.
Ben takacağım buna.
Tak bakalım hadi. Ay Ela ne kadar güzel oluyor saçları. Heh, dur tak onu da. Bak saçı almıyorsun. Saçı almadan düşer. Dur. Bunlar biraz sert kapanıyor. Ben sana yardımcı olayım. Sen toka ver. Ben takayım. Heh. Aslında yeterli gibi.
Yok.
Bayağı da taktık arkadaşlar.
Yok, bunları takacağım.
Evet evet. Minik tokalardan. Görünen yerlerine tak anneciğim. <laughs> Takarken saçları aldığından emin ol. Heh. Evet, çok güzel oluyor değil mi arkadaşlar? Bütün kızlarımız tokalandı. Bir tek Duru kaldı. Duru'ya da ben tokalar takacağım. Evet, biraz da sarı geldi. Ha.
Evet. Ela da bitti.
Bitti mi? Ela'nın şurasına da minik toka takalım.
Olur.
O da hangi renk olsun?
Hayır, hayır.
Turuncu, turuncu. Ha, yeşil de yok kafasında. Tamam, yeşil de olabilir. Sarı taktın, sarı takma.
Pembe. Pembe.
Evet, pembe de olur.
Ay.
Sarı takma ama. Tamam, onlar yeterli.
Turuncu, turuncu, turuncu.
Turuncu tamam. Turuncu çok severim arkadaşlar. Birini buraya takalım anneciğim.
Ben de.
Pembe. Birini buraya. Ey, turuncunun rengine bakın. Çok severim. Siz de sever misiniz arkadaşlar?
Yeşili de buraya.
Hayır hayır, yeşil buraya. Orası çok doldu. Heh. Evet. Çok güzel oldun Ela.
Bitti.
Dur, en güzel hangisinin saçı oldu sence?
Hepsi güzel oldu.
Hepsi güzel oldu değil mi? Ama sana ayrı bir bayıldım ama Ciccio Bella'ya da tokalar çok yakışıyor gerçekten. Gel bakalım Duru, sıra sende. Gel gel gel. Hadi bakalım sana da bunlardan takalım. Duru'ya da bunlardan takalım.
Anne, sana bir şey diyeceğim.
Başka mı istiyorsun?
Evet.
Ne istiyorsun?
Hı, söyle bakalım.
Bunda.
O ne? Tamam, seç bakalım.
Dört kuşağı.
Tamam arkadaşlar.
Dört kuşağı, dört kuşağı.
Duru buradan toka seçsin.
Dört kuşağı.
Tamam, gökkuşağını seçti. Göstereyim ben size.
Buraya tak. Buraya.
Hadi önce seç seç.
Anne buraya tak.
Tamam, önce seç.
Buraya tak.
Birkaç tane daha seç. Tamam, bu renkli olan tokayı seçti. Gökkuşağını seçti.
Avokado.
Avokado.
Yok yok, avokado çok. Bu.
İstemedin mi? Bir tane mi, ikisini mi? İki tane var burada. Bakın arkadaşlar, ben bunları böyle bulup eşleyip.
Bir tane.
Aa, bir tane mi? Tamam, şunu alalım.
Bir tane.
Tamam.
Şunu alacağım ben.
Tamam, çıkar anneciğim oradan. Hı.
Ama ben bunu alacağım.
Evet. Bunu. Bunları hep eşleyip ben güzel buraya topluyorum ama Duru buraya bebeklerini getirip bir güzel dağıtıyor.
Al anne.
Evet. 4 tane toka seçti saçına. 5 tane kız yetmez mi?
Yeter.
Yeter mi?
Yeter.
Tam yeterse hadi yapalım. Yetmezse bak hala aklı çekmecede. Evet.
Ay dur dur. Saç dedim.
Tamam, bu da. Daha koyacak mıyız saçına? Takacak mıyız? O zaman gel bakalım hadi. Hadi gel bakalım. Duru'nun saçını tokalara çevirelim. Toka mağazası olsun Duru'nun saçı. Ne? Bebeklerine böyle resmini çekeyim senin. Resmen sabah aktivitesi yapıyor Duru. Bebeklerini süslüyor.
Anne şort çeksene.
<laughs> Tamam, dur bakalım.
Şort çek.
Evet, çekeyim. Resmini de çekeyim. Evet, şimdi
Şort çek. İki tane kaldı.
bakın şöyle bunu da takalım.
İki tane kaldı. İki tane kaldı anne.
Tamam anneciğim.
Bak az.
Bunu da en öne koyalım şöyle. Arkadaşlar tokayla doldurduk. Bakalım Duru beğenecek mi saçını? Bak bakayım, bir göstereyim önce arkadaşlarını. Eğ anneciğim kafanı. Eğ bebeğim. Arkadaşlar Duru'nun saçına bakar mısınız? Vallahi doldursak daha doldurabilirmişiz. Duru saçına bak bakalım, beğenecek misin? Heh, bak bakalım aynada. <laughs> Hepiniz çok güzel oldunuz.
Hadi ben.
Arkadaşlar Duru çok güzel süsledi bebeklerini ve ben de gerçekten içim açıldı anneciğim.
Anne çok güzel oldu ya. İnanmıyorum. Çok güzel oldu.
Ya yiyeceğim seni. Arkadaşlar biz o zaman gidelim. Süslendiğimize göre kahvaltımızı yapalım artık. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bize yorum yapıp izlediğiniz videolara like atmayı unutmayın, tamam mı? Hadi bakalım, hoşça kal yapalım.
Ay, videoları da uyudu.
Hadi bakalım, hoşça kalın.